TR metodunda takıntılarımıza diyoruz ki onlarla bu stüdyodaki gibi biz başroldeyiz, hayatımızın da baş direksiyonundayız ve ne yapıyoruz? Baş direksiyonunda takıntıları tek tek çağırıyoruz ve önümüze koyuyoruz. Kalemimizi alıyoruz, başımızı iki elimizle beraber başımızı alıyoruz, şu şekilde düşünmeye başlıyoruz. Takıntının birisi geldi. İsterseniz seyircilerimizden gelen örnek takıntılara bir bakalım. Evet, mesela acaba eşim aldatıyor mu takıntısı veya endişesi. Acaba eşim şüphesi. Peki hemen kişi ne yapmalı böyle bir durumda? Eşim aldatıyor mu gibi bir endişe, bir paranoya geldiğinde bu metot nasıl kullanılır? Eşini aldattığına dair sosyal medya paylaşımları var mı? Telefon aramaları var mı? İşte sosyal medya paylaşımlarının altında kalpçikler veya başka şeyler atılmış mı? Bir kişiden sürekli bahsediliyor mu? Onunla herhangi bir yerde görüşülmüş farklı acayip gizli paylaşımlar olmuş mu? Onların adeta sevgili veya aşıklar gibi veya cinsel dürtülerle hareket eden bir takım davranışları olmuş mu? Görenler var mı? Affedersiniz, bir yatakta basılmış mı? Bununla ilgili kanıtlar neler? Bunlar çok iyi araştırılmalı. O yüzden bir kişinin özellikle namusla ilgili konuları şüpheyle, işte hissiyatla, yok altıncı histe hareket ederseniz elinizde belge, fotoğraflar ve şahitler olmadan hareket ederseniz adeta bir kişinin namusuna dil uzatmış gibi olursunuz. Eğer bir kişiyi yok etmeye çalışırsanız o da sizi namus yönüyle, kariyer, makam, mevki yönüyle yok etmeye çalışabilir. Aman dikkat! Bir de sevdiklerinize bin düşünüp bir söylemek gerekiyor. Bunu da kanıtlarıyla sunmak gerekiyor. Aksi halde tamiri imkansız sorunlar olabilir. Peki bütün bunlara rağmen aldatılma korkularınızı, şüphelerinizi ve takıntılarınızı ve geçmişteki bir takım partnerinizin yaptığı değişik davranışları, anormal davranışları atamıyorsanız sürekli onu gagalamak yerine haftalık ilişki toplantılarında veya evliyseniz aile evlilik toplantılarında bu konuyu ele alıp kalan zamanlarda Eğer erkeğinizden şüphe ediyorsanız erkeğinizi, kadınınızdan şüphe ediyorsanız kadınınızı serbest bırakın. Toplantı dışında gagalamayın, suçlamayın ve sürekli aldatıyor gibi düşünmeyin. Düşünürseniz beyin buna zamanla inanacaktır. Kendin pişir kendin ye gibi, ama bu yenmez, zehir zıkkım olur. Hayatınızı zehir zıkkıma çevirir. Eğer bütün bunlara rağmen aldatılma ve aldatma korkularınızı yenemiyorsanız, özellikle ilişki, takıntı, endişe, kaygılarınız ve şüpheleriniz hiç durmuyorsa, bozuk plak gibi beyninizde dönüyorsa hemen ne yapıyorsunuz? İlk sapaktan U dönüşüyle My Life Psikolojik Danışmanlık Merkezi'ne, uzman psikologlarımıza ve aile evlilik çift danışmanlarımıza, ilişki uzmanlarımıza geliyorsunuz. Hemen uzman ilişki uzmanları ve uzman aile evlilik çift terapistleri bu konuları birlikte ele alıp çözüyorsunuz.